Ya. Geliyor işte ya da incecik gibi. Kafası kocaman ipnenin ayağı da büyük. Kaç tane burada? Limanı burada yok. Fernandes burada da yok. İşte içeride. Şu yirmi yedi kim? Onur Bulut mu?
Evet, e, kamp çalışmalarını tamamladık. Maç haftasına girdik. E, güzel bir kamp sezonu geçti. E, şu anda takımımız ve e, ben hazır durumdayız. Bu haftadan itibaren Altay maçını düşünüp analizlerimizi yapıyoruz. E, lige iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. E, Altay'da uzun süreden sonra Süper Lig'e çıkan yeni bir ekip. E, bunun dezavantajları da olabilir, avantajları da olabilir. Biz bunu avantaja çevirmek için dediğimiz gibi analizlerimizi yapıyoruz, çalışmalarımızı yapıyoruz. E, bu sene çok daha derli toplu e, bir Kayserispor e, izleyeceğiz inşallah. Hem oyuncu grubuyla hem kulüp yapısıyla e, güzel işlerle başladık sezona. İnşallah e, geçen sene yaşadıklarımızı yaşamayıp üst sıraları zorlayan bir Kayserispor izletmek istiyoruz taraftarlarımıza. Evet, uyum şu anda gayet güzel. Dediğim gibi yeni bir oluşum, e, çok güzel bir yeni bir ortam var e, ve güzel işler oluyor. İnşallah bunları da sahaya yansıtıp e, dediğim gibi geçen sene yaşadığımız sıkıntıları yaşamayıp Kayserispor'u daha öncelerde üstlere doğru hedefleyen bir Kayserispor haline getirmek istiyoruz. Çalışmalar sezon başından itibaren başladı. Sırada şimdi saha var. Sahada da bunları uygularsak inşallah güzel günler göreceğiz.
Görüntüsünü çekeyim. Bu hafta Kemal abi çıksın maça.
Ee, tabii ligin e, ilk haftaları bütün kulüp takımlar için zor. Bir de İzmir, hava sıcak, e, yeni çıkan bir takım. Onlar da organize olmaya çalışıyor. Benzerliklerimiz var aslında. Onlar da çok yeni oyuncuyla, biz de çok yeni oyuncuyla böyle bir maç oynayacağız.
İnşallah e, lige iyi başlamak çok önemli. Çünkü iyi başlamadığınız zaman geçen iki sezonki gibi böyle e, zor haftalar geliyor. İnşallah e, hazırlanıyoruz. İyi bir sonuçla döneceğimizi umut ediyorum. E, bir iki tane e, daha böyle e, antrenmana çıkmayan oyuncumuz var. Ama daha henüz net bir şey söyleyemeyiz. E, maça yakın daha netleşir. Şu anda öyle net bir şey yok.
Var mı?
Var. E, mevki söylemeyeyim ama e, birkaç mevkiye e, takviye ihtiyacımız var. E, başkanımız sağ olsun özverili bir şekilde çalışıyor. Ali Abi de sportif direktörümüz. Onlar e, temas ettiğimiz birkaç oyuncu var. Tabii transfer daha önce de söylediğim gibi kolay olmuyor. E, zor oluyor. E, bir de geçmişten Kayserispor'un e, üzerinde e, bazı yükler var.
Yükler var.
E, oyuncuların e, tercih ederken falan böyle bazı e, sorunlar yaşıyoruz. Ama çok şükür başkanımız özverili çözüyoruz. İnşallah o birkaç oyuncuyu da çözeceğiz.